üç bin iki yüz otuz yedi. Akhbarana Muhammed ibn İshak ibn İbrahim Mevla Thakif'in, bize Muhammed bin İshak bin İbrahim Mevla Sakif, Sakif'in azatlı kölesi haber verdi. Haddesena Muhammed ibn Akil ibn Huveylid'in, bize Muhammed bin Akil bin Huveylid anlattı. Haddesena Huneys ibn Bekr ibn Huneys'in, bize Huneys bin Bekr bin Huneys anlattı. Haddesena Malik ibn Mighvel'in, bize Malik bin Mighvel anlattı. An Avn ibn Ebi Cuhayfete, o da Avn bin Ebi Cuhayfe'den, an ebihi, o da babasından, kâle, dedi ki, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Ebu Bekir'in ve Umar'u, Ebu Bekir ve Ömer, seyyida kuhuli ehlil cenneti, cennet ehlinin yaşlılarının veya olgun yaştakilerinin efen, iki efendisidir. Minel evvelina vel ahirine, hem öncekilerden hem sonrakilerden hepsinin efendisi. İllen nebiyyina vel murseline, nebiler ve resuller hariç olmak üzere. Nokta. Hadis böyleydi. İsnadı bakımından veya kaynağı bakımından diyelim. Çünkü isnatla ilgili bilgiyi çoğu zaman kabaca kaynak üzerinden elde ederiz. Kaynağı bakımından ne Buhari'de ne de Müslim'de yer almış bu hadis. Elbani hadisle ilgili kendi içtihadını sahih olarak değerlendirmiş. Aşağıda da biz bunu dipnot olarak koymuşuz. Bu ve benzeri hadislerde şu sorun her zaman var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin daha henüz hayattayken var olan insanla ilgili onun yaşamını tamamlamadığı bir boyutta ta ahiretteki hesabının görüldüğü anda ve sonrasındaki duruma dair bilgiyi gelip taşıması, bunun mümkün olup olmadığı hususu, kanımca Allah Azze ve Celle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme henüz hayattayken kendilerini bu şekilde sınav sonuçlarıyla alakalı olarak bilgilendirdiği bir durum muhal gözüküyor. Buna dair hadisler muhtemelen bu beklenti ve ümidi seslendiren hadisler olsa gerek. Her zaman verdiğim örnekte Resulullah'ın işte bu cennet kapıları ile ilgili olan hadiste Hazreti Ebubekir'in bütün kapılardan çağrılan kimse olamaz mı ey Allah'ın elçisi dediğinde, evet bütün kapılardan çağrılan kimse olur ve sen de onlardan birisin dediği hadis ile evet bütün kapılardan çağrılan bir kimse olur ve ümit ederim sen de onlardan birisin demesi arasındaki fark neyse, ya böyle bir farka sahip bu tür hadisler ya da bunlar dediğimiz gibi bu tür kimseleri karşıt grupla yarışırken övmek adına Onları bir bakıma, onların özellikle hilafet pozisyonları dolayısıyla onları legal, onları Resulullah'ın dilinden, hatta Allah Azze ve Celle'nin tarafından legal bir şekilde müminlerin emiri olduklarını ifade etmek için de seslendirilmiş olabilir. İsnadı bakımından son derece güçlü bir isnada sahip değil. Tersine ortalarda bir yerde, belki de hatta aşağılara yakın bir yerde duran bir isnatla karşı karşıyayız bu hadiste. Nitekim Buhari'de, Müslim'de beğenip kitaplarına almamışlar gözüküyor.
Hocam bu karşıtlığı biz daha bu dönemde hissetmiyoruz. Yani sonrakilerin Hazreti Ömer'e karşı hemen hemen hiç hissetmiyoruz bu karşıtlığı. Ne zaman yani sonraki dönemlerden
Sonraki dönemlerde işte Şia ile Sünnilerin kutuplaştığı dönemlerde bu karşıtlık o günden bugüne yaşanıyor. Yani onlar Hazreti Ebubekir ve Ömer'in hilafetini de çalıntı hilafet olarak görüyorlar. Çünkü Hazreti Ali'nin hakkıydı diyorlar. Bu sebeple onların Resulullah'a ihanet ettiğini düşünüyorlar veya hepsi olmasa bile önemli bir kısım böyle değerlendiriyor. Dolayısıyla Sünni kesim de bu ikisinin legal, meşru Resulullah'ın halifesi olduğunu ispata yönelik girişimlerde bulunmuş. Bunlardan bu kısım girişimlerden bazıları ya mevcut hadisleri iyice güçlendirerek yahut bakarsın üreterek de olmuş olabilir.
peki bunların kader ve takdir ilahiyle hiç şeyini kuran yok mu yani bunları oluştururken, bu karşıtlığı oluştururken? Yani Cenab-ı Allah'ın hiç müdahalesi yoktur bu toplum üzerinde. Ama bu bir kader gözüyle bakılmaz mı? Normalde bazı itikatlara göre geçmişe kader nazarıyla bakmak gerektiğini söyleyenler var.
Bu konuyla ilgisi nedir?
Bu konuyla ilgisi şu, yani Cenab-ı Allah bunu böyle takdir etmiş deyip ondan sonra gelenlerin olanlara teslimiyet göstermesi gerekmez mi biz müminiz diyenler için?
Yani Allah Azze ve Celle bir defa sadece koşulları takdir ediyor. İnsanların fiillerini takdir etmiyor. İnsanların fiillerini evveli itibariyle Cenab-ı Hak bilir ama onu o takdir eden o değildir. Yani bir adamın cinayet işlemesini Cenab-ı Hak öncesinde bilir. Ama o cinayeti işlemesini Cenab-ı Hak takdir ve tayin etmiş değildir. Öyle olursa zaten kişinin bunda hiçbir iradesi de kalmaz, mesuliyeti de kalmaz. Dolayısıyla takdir, kader inancını böylesi kapsamlı bir biçimde kulların verdiği refleksleri de içine alacak şekilde görürseniz zaten artık irade yok demektir. Ancak Allah Azze ve Celle koşulları tayin eder. Ne zaman doğduğumuzu, ne zaman öleceğimizi, erkek kadın oluşumuzu, fakirliğimizi, kadın zenginliğimizi, bir sürü, bütün koşullarımızı o tayin ediyor. Yakışıklılığımızı, sesi güzel, sesi çirkin. Ancak bu koşullar içerisinde herkesin verdiği tepki kendi tepkisidir, kendi iradesidir. Bunları da Allah Azze ve Celle önceden bilir ama önceden bilmesi tayin ve takdir ettiği anlamına gelmez. Bu tarafı bir defa böyle. İki, Hadise gerçekleşmiş ise bunu da Cenab-ı Hak zaten bilmiş ve öylece gerçekleşmiştir demek doğrudur. Ama Allah Azze ve Celle bunun böyle olmasını da istemiştir dersek o zaman katilin cinayetine de toleransla bakarız. Her türlü kötülüğü de, yani işlenmiş cürmü de Cenab-ı Hakk'ın zaten istediği bir şeydi. Bunu yapanların da bunda bir vebali yoktu gibi bakmaya başlarız ki o zaman artık zulüm de adalet de aynı şey olur. Dolayısıyla öyle bir bakış açısıyla da dön, dönünüp geri dönünüp Hazreti Ebubekir'in Hazreti Ömer'in hilafetine şayet gasp idiyse hiçbir zaman toleransla bakılmaz. Bakılamaz da. Dolayısıyla biz böyle dönüp Şiilerden böyle bakın bu da takdirmiş sineye çekin diyemeyiz. Eğer işin aslı böyle değildiyse ki onlar öyle düşünüyorlar. Ancak bizler açısından bunun yani çalıntı bir hilafet, bir gasp olduğuna dair herhangi bir delil, herhangi bir emare söz konusu bile değildir. Dolayısıyla da Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem yerine herhangi bir kimseyi tayin etmeksizin aramızdan ayrılmıştır. O gün Ensar, Muhacirun, bunun içerisinde Hazreti Ali de var. Bunlar güzellikle kendi aralarında Hazreti Ebubekir'i öne çıkarmış ve onun hilafetine tabi olmuşlardır. Bunları Resulullah'ın peşi sıra hepsini Resulullah'a ihanet eden, ona hıyanet eden kimse olarak düşünmek ne kadar ekstra bir zorluk, saçmalık gerektiriyorsa ilgili iddia da bir o kadar saçma gözükmektedir. Üstüne bir de siz bunun Hazreti Ömer'in hilafet dönemini de katın. Çünkü o dönemde aynı onun devamıdır. Ve orada da yine Hazreti Ali ve diğer bütün sahabiler o toplum içerisinde hiçbir aykırı görüşü ya olamaz böyle nedir falan gibi bir şey seslendirmeden yaşamaktalar. Dolayısıyla ilgili yaklaşım zaten herhangi bir delilden yoksundur, temelsizdir.
Artı hocam Hazreti Ali'nin çocuklarına Ömer, Ebu Bekir, Osman isimlerini vermesi.
Onlar çok detay kalır yani Hazreti Ali'nin çocukları Ebu Bekir, Ömer, Osman adını alması falan.
Her aynı dönemde yaşayanlar bunu görmediler.
Hazreti Ömer'in, Hazreti Ebu Bekir'in orada yaşama, Hazreti Ali'nin orada yaşaması bile başlı başına bir şeydir.
Bilmediler. Şimdi
Hadi bunun üstüne bir de çocuklarını bu isimler vermesi, yani çocuğun adı Ebu Bekir, çocuğun adı Ömer, çocuğun adı Osman, kızını Hazreti Ömer'e veriyor falan.
bizim gibi.
Böyle kanlı bıçaklı oldu, kendi hilafetini gasp etmiş adamla mutlu, mesut, bahtiyar iç içe yaşıyor. Böyle bir şey düşünülemez. Bu aynı zamanda Hazreti Ali'ye de büyük hakaret olur. Çünkü tut ki bütün herkes Resulullah'ın vasiyetine hıyanet etti. Döndü Hazreti Ebubekir'e biat etti. Tut ki yani olmaz da. Bunu bizatihi bu sorumluluk kendisine verilmiş olan kimse, hele hele Hazreti Ali gibi bir kimse, canı pahasına sonuna kadar diretmesi gerekmez miydi? O da mı boyun eğdi?
Resulullah'ın kendisine verdiği, tevdi ettiği emanete o da sırtını döndü, konjüktüre boyun eğdi, öyle mi? Böyle dediğinizde zaten artık o Hazreti Ali de Hazreti falan değil yani. O da, o da böyle bir onurlu bir insan bile değil artık ondan sonra. Yani ortama boyun eğmiş, koşullara tabi olmuş. Hem de yıllar boyunca sinmiş bir kimse. Bu hiç bizim kafamızdaki Hazreti Ali karakteriyle Bedir'de gördüğümüz, ondan sonra Hayber'de gördüğümüz,
Hayber, Hayber'de. Hendek.
Hendek'te gördüğümüz, hayatının bütün aşamalarında o cesaretiyle, o hak uğrundaki şaşmaz doğrucu tavrıyla hiç uzaktan yakından alakası olmayan bir portreye dönüşür ki bu, bırakın diğerlerini, başta Hazreti Ali'ye büyük haksızlık olur. Yani siz kendinizi onun yerine koyun. Resulullah sizi veliaht ilan edecek ve siz Resulullah'tan sonra bakacaksınız ki bütün toplum sırtını döndü. E ben de sırtımı dönerdim Resulullah'ın bana tevdi ettiği göreve, ne yapam? Ben inanıyorum ki siz bile, yani en azından ben kendi şahsımda bunu nasıl yaparım ya böyle diye kabullenemiyorum. Yıllar boyunca hem de hiç sesini çıkarmadan hem de mevcut yönetime de katkılar sunarak. Bu evet, bu söz konusu dahi olamaz. Sıra kaldı ki bahsettikleri hadiste şu önümüzdeki duran hadis gibi yine karşılıklı üretilmiş, aynı fay hattında, aynı çatışma aralığında karşılıklı üretilmiş hadislerden bir tanesidir.